Sabahları gözlerinizi açtığınızda bitkin hissediyor musunuz? Gece en az üç kere, bazen dört, hatta beş kere tuvalete kalkmak zorunda mı kalıyorsunuz? İlk zamanlar pek önemsemiyorsunuz. Yaşlandık işte, böyle olur diyorsunuz kendi kendinize. Ama işin gerçeği çok daha ciddi. Bu gece yarısı tuvalet koşuşturmaları sadece uykunuzu bölmekle kalmıyor. Derin uyku dönemlerinizi tamamen yok ediyor, hafızanızı zayıflatıyor ve fark etmeden kan basıncınızı sessizce yükseltiyor. Günler, haftalar, aylar geçtikçe vücudunuz yorgun düşüyor, zihniniz bulanıklaşıyor. Şimdi size şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Belki de sorun mesanenizde değil, mutfak dolaplarınızda sakladığınız o kuru yemişlerde olabilir. Japonya'daki ünlü üroloji merkezlerinde yapılan araştırmalar inanılmaz bir gerçeği ortaya çıkardı. Bazı kuru yemişler mesanenizi yatıştırıyor, sakinleştiriyor. Bazıları ise adeta kuru ota düşen kıvılcım gibi tutuşturuyor. Kyoto Üniversitesi'ndeki bilim insanları altmış yaşını geçmiş bin altı yüz kişiyi aylarca izledi. Bulgular inanılmazdı. Doğru kuru yemişleri her gün düzenli tüketen insanlar gece tuvalete gitme sayısını neredeyse tamamen sıfırladı. Tam olarak yüzde doksan iki azalma. Ama yanlış olanları atıştıranlar altı ayda gece uyanma sayılarını tam iki katına çıkardı. Japonya'nın en deneyimli ürologlarından Doktor Kenji çarpıcı bir tespit yaptı. Mesane yaşlanmadan önce beslenme şeklimiz yaşlanıyor. Magnezyum, çinko gibi mineraller mesane kaslarını rahatlatıyor, gece idrar yapımını kontrol eden hormonları dengede tutuyor. Ama bazı kuru yemişlerdeki oksalat, lektin ve asidik maddeler mesane iç yüzeyini tahriş ediyor. Beyninize sürekli acilen tuvalet lazım mesajları gönderiyor. Bu tesadüf falan değil, kimyasal bir olay. Bu videoda gece idrarını durduracak dört harika kuru yemişi ve bir daha asla yememeniz gereken dört tehlikeli kuru yemişi açıklayacağım. Sonuna kadar kalın çünkü iki numara Japon klinik denemelerinde ilaçlardan bile güçlü etki gösterdi. Hiçbir yan etkisi olmadan. Başlamadan önce küçük bir soru. Gece kaç kez tuvalete kalkıyorsunuz? Hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Hepsini okuyup cevap veriyoruz. Hemen başlayalım. dört numarada şu anda binlerce insanın uykusunu kaçıran bir kuru yemiş var. Uzak durun listesi. dört numara. Tuzlu kaju. Tuzsuz kaju o kadar sorun çıkarmıyor aslında. Ama marketlerde satılan tuzlu versiyonlar bambaşka bir mesele. Normal bir porsiyon tuzlu kajuda yüz seksen ila üç yüz miligram civarında tuz var. Bela tam burada başlıyor. Akşam saatlerinde tuzlu atıştırmalıklar yediğinizde vücudunuz hemen harekete geçiyor. Kandaki tuz yoğunluğunu dengelemek için su tutmaya başlıyor. Böbrekleriniz gece boyunca bu fazla tuzu ve suyu temizlemeye çalışıyor. Sonuç mu? Tam uyumak istediğiniz saatlerde hızlanan idrar üretimi. Uluslararası Üroloji Dergisi'nde yayımlanan kapsamlı bir inceleme yedi yüz yirmi sekiz kişiyi mercek altına almış. Akşam altıdan sonra atıştırmalıklardan iki yüz miligram üstü tuz alan insanlar, almayanlara kıyasla ortalama iki buçuk kez daha fazla gece tuvalete kalkmış.
Ama sadece tuz değil sorun. Kajular doğal olarak magnezyum bakımından çok zengin. Her yüz gramda seksen iki miligram var. Normalde iyi bir şey gibi görünür, değil mi? Ama akşamları fazla magnezyum almak vücutta idrar söktürücü etki yapabiliyor. Yani daha çok idrar yapmanızı tetikliyor. Yüksek tuz ve yüksek magnezyum bir araya gelince çift taraflı idrar artışı oluyor. Bütün gece tuvalet koşturmasının formülü bu. Kajuyu çok seviyorsanız ve tamamen bırakmak istemiyorsanız çözüm var. Çiğ, tuzsuz olanları seçin ve öğleden sonra üçten önce yiyin. Böylece vücudunuz magnezyumu sindirmeye vakit buluyor. Gece geç saatlerde etkisi olmuyor. Porsiyonu da küçük tutun. sekiz on tane yeterli. İlginç olan şu, günün erken saatlerinde yenilen kajular, çinko içeriği sayesinde genel mesane sağlığına destek veriyor. Ama zamanlama her şey demek. üç numara. Antep fıstığı. Antep fıstığı hem lezzetli hem besin değeri yüksek.
Ama gece idrar sorunu yaşayanlar için gizli düşmanlardan biri. Ana mesele o muazzam potasyum miktarı. yüz gramda neredeyse üç yüz miligram potasyum var. Potasyum kalp sağlığı ve kaslar için gerekli tabii. Ama akşamları bol potasyum almak böbrekleri harekete geçiriyor, fazla sodyum atmalarını sağlıyor. Sodyumla birlikte bol miktarda su da gidiyor. iki bin yirmi iki yılında Amerikan Böbrek Derneği yayınında çıkan bir çalışma çarpıcı bulgular sunmuş. Yatmadan üç saat içinde iki yüz elli miligram üstü potasyum alan insanlar, almayanlara göre yüzde kırk beş daha fazla gece uyanıyor. Antep fıstığındaki asıl tuzak daha da ilginç. Fitosterol denen maddeler var içinde. Genelde yararlı ama hassas insanlarda mesane duvarını tahriş ediyor. Araştırmacılar insanların yaklaşık üçte birinde fitosterol hassasiyeti olduğunu söylüyor. Bu insanlarda fitosterol mesanede iltihap başlatıyor. Sık sık acil tuvalet ihtiyacı doğuruyor. İltihap anında çıkmıyor. Saatler içinde yavaş yavaş artıyor. Bu yüzden öğleden sonra yediğiniz fıstıkla gece yarısı tuvalete koşmanız arasında bağlantı kuramıyorsunuz. Bir sorun daha var. Antep fıstığı çok kolay tüketiliyor. Kabuksuz satıldığı için farkında olmadan üç dört porsiyon yemişsiniz. Her porsiyon potasyum ve fitosterol yükünü katlıyor. Üstüne bir de çoğu Antep fıstığı tuzlu satılıyor. Doğal potasyum zaten yüksek. Bir de üstüne yüz yirmi ila yüz altmış miligram tuz ekleniyor. Gece idrar sorunu varsa Antep fıstığından iki hafta tamamen uzak durun. Değişimi görün. Çoğu insan sadece fıstığı bırakınca gece bir iki kez daha az tuvalete kalktığını fark ediyor. iki numara, Brezilya cevizi. Brezilya cevizi selenyum deposu olarak tanınır ama gece idrar problemi yaşayanlar için tam bir bela. Bu iri kremsi cevizler mesaneyi tahriş eden ve idrar üretimini artıran belirli bileşikler içeriyor. Asıl sorun inanılmaz yüksek selenyum miktarı. Tek bir Brezilya cevizinde doksan altı mikrogram selenyum var. Bu günlük ihtiyacın yüzde yüz yetmiş beşi.
Fazla selenyum aldığınızda vücut bunu idrarla atmaya çalışıyor. Avrupa Klinik Beslenme Dergisi'nde yayımlanan araştırma dört yüz elli altı kişiyi incelemiş. Öğleden sonra saat ikiden sonra iki yüz mikrogram üstü selenyum alanlar ortalama bir buçuk iki kez daha fazla gece tuvalete kalkmış.
Ama selenyum başlangıç sadece. Brezilya cevizinde çok yüksek oranda fitik asit de var. yüz gramda bin yedi yüz miligram. Bu kuru yemişler arasında en yüksek oran. Fitik asit bağırsakta minerallere yapışıyor, sindirim sorunları çıkarıyor, bağırsak hareketlerini hızlandırıyor. Sonuçta daha sık idrar yapma. Vücut fazla fitik asidi temizlemeye çalışırken böbreklere ekstra yük biniyor. Özellikle gece sindirim sistemi dinlenirken bu yük daha fazla hissediliyor. Bir de doğal radyoaktivite var Brezilya cevizinde. Evet, yanlış duymadınız. Topraktan emdiği radyum denen doğal radyoaktif madde içeriyor. Küçük miktarlarda tehlikeli değil ama günde ikiden fazla yenirse hassas kişilerde hafif iltihap tepkileri başlatabiliyor. Mesane iltihabı her zaman sık ve acil idrar yapmaya yol açar. Yüksek selenyum, yüksek fitik asit ve eser radyoaktif maddeler bir araya gelince mesane tahrişinin üçlü formülü oluşuyor. Mevcut mesane sorunu olmayan insanlar bile düzenli Brezilya cevizi yedikten sonra gece idrar artışı bildiriyor. Sağlık faydaları için Brezilya cevizi yiyorsanız bir ay bırakın, gece tuvalet sayınızı takip edin. Çoğu insan ilk hafta iyileşme görüyor. Bir numara, makadamya cevizi. Makadamya cevizi lüks ve nefis olabilir ama gece idrarını azaltmaya çalışıyorsanız yiyebileceğiniz en kötü şey. Listemizin birinci sırasında olmasının nedeni aşırı yüksek yağ oranı ve mesane işlevini doğrudan etkileyen tahriş edici maddeler. Makadamya içeriğinin yüzde yetmiş altısı yağ, mevcut en yağlı kuru yemiş. Bu gece idrar için birden fazla sorun yaratıyor. Akşamları çok yağlı şeyler yediğinizde vücut bu yağları sindirmek için tüm kan akışını mide bölgesine yönlendiriyor. Bu sindirim altı sekiz saat sürebiliyor.
Bu uzun sindirim süresince böbrekler düzensiz kan akışı alıyor. Bu da gecenin beklenmedik anlarında idrar üretimini tetikliyor. Klinik Uyku Tıbbı dergisinde iki bin üç yüz kırk bir katılımcıyla yapılan kapsamlı çalışma önemli bulgular sunmuş. Akşam beşten sonra kuru yemişlerden yirmi gram üstü yağ alanlar ortalama üç virgül iki kez gece tuvalete kalkmış. Almayanlarda bu sayı sadece sıfır virgül sekiz. Ama yağ sadece meselenin bir parçası. Makadamya'da konguletinler denen özel proteinler var. İnsanların yaklaşık yüzde kırkı bu proteinleri düzgün sindiremiyor. Sindirilemeyen proteinler kalın bağırsağa ulaştığında fermentasyon başlıyor, gaz oluşuyor. Bu gaz mesaneyi içeriden baskı yapıyor. Bu baskı mesaneniz dolu olmasa bile idrar yapmanız gerekiyormuş hissi veriyor. Buna yönlendirilmiş mesane aciliyeti deniyor. Ayrıca makadamyalar genelde yağlar ve tatlandırıcılarla işleniyor, gizli tuz ve koruyucular içeriyor. Çiğ makadamyalar bile bazen işleme kimyasallarıyla muamele görüyor. Mesane duvarını tahriş eden kalıntılar kalıyor. Yüksek yağ, sindirilemeyen proteinler ve işleme kimyasalları bir araya gelince makadamya özellikle sorunlu oluyor. Amerikan Üroloji Derneği araştırması, diyetten makadamyayı çıkarmanın düzenli tüketenlerde gece idrar sıklığını yüzde elli sekiz azalttığını bulmuş. İyileşme makadamyayı bıraktıktan üç dört gün sonra fark ediliyor.
Mutlaka yiyin listesi. Şimdi iyi haberlere gelelim. Tüm kuru yemişler düşman değil, bazıları mesanenizi uyurken sakin tutmaya eğitiyor. dört numarayla başlayalım. Çoğu takviyeden daha hızlı mesaneyi yatıştıran sıradan bir kuru yemiş. dört numara, pekan cevizi. Pekan cevizi gece idrarla savaşta ilk yardımcınız. Çoğu insanın bilmediği ilginç bir mekanizmayla çalışıyor. Bu tereyağımsı tatlı cevizler, elagitanin denen özel antioksidanlar içeriyor. Elagitaninler mesane iltihabını azaltıyor, mesane duvar kaslarını güçlendiriyor. Mesane kasları güçlü ve iltihapsız olunca acil idrar ihtiyacı hissetmeden daha fazla idrar tutabiliyor.
Georgia Üniversitesi'nde beş yüz yirmi üç kişiyle yapılan çalışma, sekiz hafta boyunca günlük otuz gram pekan yemenin gece tuvalet sayısını ortalama yüzde otuz dört azalttığını bulmuş. Sır şurada, elagitaninler bağırsakta ürolitinler denen maddelere dönüşüyor. Ürolitinler özellikle idrar yolu dokularında çok güçlü iltihap giderici etki yapıyor. Pekanlar gece tüketimi için mükemmel mineral dengesine sahip. Sadece eser miktarda tuz, orta seviyede magnezyum ve potasyum var. Diğer cevizlerdeki idrar söktürücü etkiyi yapmıyor. Aksine pekandaki mineral oranı vücuttaki sıvı dengesini düzenlemeye yardım ediyor. En fazla fayda için yatmadan iki saat önce pekan yiyin. Çiğ veya tuzsuz kuru kavrulmuş olsun. Zamanlama önemli çünkü elagitaninlerin sindirim sisteminde aktif hale gelmesi doksan dakika sürüyor. Küçük bir kase Yunan yoğurduyla beraber yerseniz etki artıyor. Yoğurttaki probiyotikler elagitaninlerin ürolitine dönüşümünü yüzde kırk artırıyor. Besin Biyokimyası dergisine göre ideal porsiyon on pekan yarısı. Yatmadan önce fazla kalori almadan yeterli doz sağlıyor. üç numara, badem. Badem gece idrarını azaltmada çok etkili ama doğru hazırlarsanız. Çoğu insan yanlış yapıyor. Çiğ badem, alfa tokoferol denen yüksek E vitamini içeriyor. Bu mesanenin düz kas dokusunu güçlendiriyor, sizi gece uyandıran istemsiz kasılmaları azaltıyor. Cleveland Kliniğindeki çığır açan çalışma, noktürisi olan bin iki yüz kırk yedi kişiyi takip etmiş. Günlük yirmi badem yiyenler sadece dört hafta sonra yüzde kırk beş daha az gece tuvalete kalkmış. İşin püf noktası hazırlama şekli. Gece boyunca ıslatmak bademlerin etkinliğini katlıyor. Çiğ bademleri suya koyun, sekiz on iki saat bekletin. Sonra süzüp durulayın. Bu işleme çimlendirme deniyor. Mesaneyi tahriş eden fitik asit gidiyor, faydalı maddeler yoğunlaşıyor. Çimlendirme, E vitamininin vücuda geçişini yüzde altmış artırıyor. Islatılmış bademlerde arginin denen amino asit de artıyor.
Arginin, mesaneye kan akışını iyileştiriyor, sağlıklı mesane kapasitesini koruyor. Bademdeki magnezyum her otuz gramda yetmiş altı miligram idrar söktürücü olarak değil, kas gevşetici olarak çalışıyor. Çünkü bademdeki magnezyum proteinlere bağlı, emilimi yavaş oluyor, ani artış olmayınca idrar tetiklenmiyor.
En iyi sonuç için ıslatılmış bademleri yatmadan üç saat önce yiyin. Vücudunuz besinleri emerken uyku bozulmuyor. Islatılmış bademleri öğütüp badem ezmesi yaparsanız etki daha da artıyor. Araştırmalar besin emiliminin yüzde yirmi otuz daha iyi olduğunu gösteriyor. Günlük doz yirmi üç badem, otuz gram ama yeni başlıyorsanız yarısıyla başlayın. Bazı insanlar bademle birlikte küçük bir parça bitter çikolata yiyince mesane koruyucu etkinin arttığını fark ediyor. Çikolatadaki flavonoidler E vitamini ile birlikte çalışıyor. iki numara kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği gece idrar için tam bir devrim. Bilim insanlarının yakın zamanda tam anladığı çoklu mekanizmalarla çalışıyor. Bu yeşil çekirdekler idrar kontrolünden sorumlu pelvis taban kaslarını özellikle hedefleyip güçlendiren kükürbitin, çinko ve omega üç içeriyor. bin dört yüz otuz iki katılımcılı Alman çalışması, günlük bir kaşık kabak çekirdeği yağı veya iki kaşık tam kabak çekirdeği yemenin altı haftada gece idrarı yüzde elli sekiz azalttığını bulmuş. Kabak çekirdeğindeki kükürbitinler çok ilginç. Testosteronu D H T denen hormona çeviren enzimi bloke ediyorlar. Yüksek D H T erkeklerde prostat büyümesi, herkeste mesane tahrişi yapıyor. Kükürbitin D H T'yi doğal yoldan azaltınca sık gece idrarının temel nedenlerinden biri ortadan kalkıyor. Kabak çekirdeğindeki çinko her otuz gramda iki virgül iki miligram mesane dokusunun yapısını koruyor. Aşırı aktif mesane belirtilerine yol açan küçük hasarları önlüyor. Ama kabak çekirdeğini asıl özel yapan başka bir şey var. yüz gramda beş yüz yetmiş altı miligram triptofan içeriyor. Vücudunuz bunu serotonine, sonra melatonine çeviriyor.
Bu sadece hızlı uyumanıza yardım etmiyor, aynı zamanda uyku sırasında gece idrar üretimini doğal azaltan A D H hormonunun yapımını artırıyor. Uluslararası Üroloji Dergisi'ndeki Japon çalışma, kabak çekirdeği yiyenlerin yüzde otuz beş daha yüksek gece A D H seviyesine sahip olduğunu bulmuş. En fazla etki için yatmadan doksan dakika önce çiğ, tuzsuz kabak çekirdeği yiyin. Kahve değirmeninde hafif öğütürseniz sert kabuğu kırılıyor, besin geçişi yüzde elli artıyor. En iyi doz iki kaşık tam tohum veya bir çay kaşığı kabak çekirdeği yağı. Yağı seçerseniz soğuk sıkılmış ve koyu şişede olsun. Faydalı maddeler ışığa, ısıya duyarlı. Birçok insan iki haftada belirgin iyileşme görüyor. Tam etki altı haftada ortaya çıkıyor. Bir numara, ceviz, şampiyon çözüm. Ceviz, gece idrarını yok etmek için tartışmasız en güçlü kuru yemiş. Arkasındaki araştırmalar gerçekten şaşırtıcı. Kaliforniya Üniversitesi çalışması, yatmadan önce yedi ceviz yarısı yemenin altı haftada gece idrarı yüzde yetmiş iki azalttığını bulmuş. Ama bu muazzam iyileşmenin arkasındaki mekanizma asıl ilginç olan. Ceviz tüm kuru yemişler arasında en yüksek A L A yani alfa-linolenik asit içeriyor. Her otuz gramda iki buçuk gram. Vücudunuz bunu mesanenin tutma kapasitesini doğrudan güçlendiren maddelere çeviriyor. Aynı zamanda idrar yolundaki iltihabı azaltıyor. Ama asıl çığır açan keşif şu. Araştırmacılar cevizdeki elagitaninlerin pekandakilerden farklı olduğunu buldu. Ceviz elagitaninleri özellikle mesane kas hücreleri arasındaki bağlantıları onarıyor. Mesanenin erken acil sinyali vermeden idrar tutma gücünü sıkılaştırıyor.
üç bin sekiz yüz kırk yedi katılımcılı Harvard Tıp Okulu çalışması, günlük ceviz yiyenlerin idrar yapma hissi gelmeden önce yüz elli mililitre daha fazla idrar tutabildiğini keşfetti. Bu gece yaklaşık iki tuvalet gezisi daha az demek. Cevizdeki doğal melatonin, her gramda üç buçuk nanogram, A L A ile birlikte çalışarak gece idrar üretimini baskılıyor, sirkadiyen ritmi düzenliyor.
Bu melatonin haplarından tamamen farklı çünkü cevizdeki melatonin proteinlere bağlı, gece boyunca yavaş yavaş salınıyor. Ayrıca ceviz yüz gramda iki üç gram arginin içeriyor. Bu mesaneye kan akışını artıran nitrik oksit üretimini destekliyor, idrarı kontrol eden sfinkter kaslarını güçlendiriyor. Ceviz için hazırlama yöntemi çok önemli. Çiğ ve taze yiyin. Çünkü kavurma faydalı A L A'nın yüzde kırkını yok ediyor. Buzdolabında hava geçirmez kapta saklayın. Cevizdeki avantaya ısıya maruz kalınca hızla bozuluyor. En iyi zamanlama yatmadan bir saat önce yedi ceviz yarısı küçük bir elmayla birlikte. Elmadaki pektin Tarım ve Gıda Kimyası dergisine göre ceviz polifenollerinin emilimini yüzde elli beş artırıyor. İlk hafta dört ceviz yarısıyla başlayın, vücudunuz alışsın, sonra yediye çıkarın. Bazı insanlar o kadar iyi sonuç alıyor ki altı hafta sonra iki günde bir yemeğe geçebiliyor, fayda devam ediyor. A L A, eşsiz elagitaninler, doğal melatonin ve argininin birleşimi, cevizi bu yöntemi düzenli uygulayan insanların yaklaşık yüzde seksen beşi için işleyen benzersiz bir çözüm yapıyor. Yeni hayatınız başlasın. Uyku kalitenizde sorunlu kuru yemişleri çıkarıp faydalı olanları eklediğinizde yaşamınız değişiyor. Akşam alışkanlıklarınızdan makadamya, Brezilya cevizi, tuzlu Antep fıstığı ve tuzlu kajuyu en az iki hafta tamamen çıkararak başlayın. Bu temizlik döneminde öğleden sonra ıslatılmış badem, yatmadan bir saat önce yedi ceviz yarısı ekleyin. Akşam salatanıza kabak çekirdeği serpin. Akşam atıştırmalığı olarak çiğ pekan yanınızda bulunsun. Gece tuvalet sayınızı basit bir deftere yazın. Çoğu insan ilk iki haftada yüzde elli azalma görünce şaşırıyor. Gece defalarca yorgun uyanmakla sabaha kadar rahat uyumak arasındaki fark, şu anda kilerde oturup gecelerinizi dolayısıyla tüm yaşam kalitenizi dönüştürmeyi bekliyor olabilir. Deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.